Başlıkta da gördüğünüz gibi bir kimyagerin mesela bir bitkiden elde ettiği bir kimyasal bileşik hakkında nasıl bir soru sorabileceği ile ilgili düşünmeye çalışalım. Bu sorular genellikle bu kimyasal bileşiğin ne olduğuna, hangi elementlerden ve o elementlerin nasıl kombinasyonlarıyla, aslında nasıl kombine olduklarıyla alakalıdır. Lakin bu soruların hepsinin cevap bulabilmesi için bu elementin elbette ne olduğunun bulunabilmesi lazımdır. Bir önceki videolarda da işlediğimiz gibi yüzde bileşimini bulduk. Tamam, bu güzel bir şey. Ancak yüzde bileşimi maalesef yetmiyor. Yüzde bileşiminden sonra kaba formülü ve kaba formülden sonra da asıl formülü, molekül formülünü bulabilmemiz lazım. Bunu yapabilmemiz için de belli başlı metotlar kullanmamız lazım. Yüzde bileşim bir bileşiğin içerdiği elementlerin kütlece bağıl oranlarını veriyor. Oysa kimyasal formülde bu oranlar mol cinsinden, yani atom sayıları cinsinden gösterilir. Kütle oranları mol oranlarına çevirmek ve buradan bileşim formülünü saptamak için aslında 5 basamaklı bir yol vardır. Mesela bu yaklaşımın DNA'nın, yani deoksiribonükleik, pardon okuyamadım, direkt DNA'nın diyelim, temel bileşeni 2 deoksiriboz şekerini uygulayabiliriz. 2 deoksiribozun kütlece yüzde bileşimi şu şekildedir. Yüzde, şuradaki nerede karbon, buradaki periyodik cetvelden de şey yapabiliriz. Yüzde yaklaşık olarak diyelim 44,77 karbon, yüzde 7,52 hidrojen, yüzde 47,71 oksijendir. Bu 3 bileşikten oluşuyor. Pardon, 3 elementten oluşuyor. Elimizdeki örneği tam olarak 100 gram kabul etmemiz lazım. Çünkü yüzdelik olarak bunların aynı kütle değerlerine ulaşmasını sağlayalım. Diyelim ki 100 gram 2 deoksiriboz şekerinde 44,77 karbon, 7,52 hidrojen, 47,71 de oksijen bulunur. Eğer 100 gram kabul ederseniz direkt yüzde dilimlerindeki sayıları kullanabiliriz. Biz de 100 gram kabul edelim. 100 gram örnekteki her bir elementin kütlesini mol miktarına çevirelim. Bunun için 44,77 karbon bölü, tabii 1 molü direktman yazmayacağım, artık o kadar uzatmayalım, 0,11 gram karbon olacaktır. Bu işlemi hesap makinesi biliyorum küçük, yani ölçekten ötürü bu hesap makinesini kullanalım. 44, ne dedik? 77 dedik. Hatta kontrol ediyorum aynı zamanda. 77. Ondan sonra bölü 12,01.
Evet, tam olarak beklediğimiz sonuç. Yani 3,727 mol karbon geldi. Hemen yazalım. 3,727 mol karbon. Hatta ricanızla rengimi de değiştireyim. Sarı bir renk. Ondan sonra hidrojeni bulmaya çalışalım. Yani bu da ne demek oluyor? 7,52 gram 7,52 gram hidrojen bölü, buradaki ne gösterilmiyor maalesef periyodik tabloda, ben de niye koyduysam, ancak 1,008 gram hidrojen. Bu da ne demek oluyor? Hemen tekrar şu şekilde getirelim. Şunu silelim. Ve işlemi tekrar yapalım. 7,52 bölü 1,08. Bu şekilde geldi. Yani 7,46. Tabi anlamlı rakamlara da uyarlayabilirsiniz. 7,46 mol hidrojen. Bir de buradaki işlemi yapalım. 47,71 bölü, bu da 15,999 gibi gelir. Oksijenin kütlece değeri AKB cinsinden de belirtilebilir bu arada. Bunu da bu şekilde biliyoruz. Hemen oranlayalım. Bu şekilde 47,71 bölü 15,99. Evet, bu şekilde 2,98 veya 2,982 mol karbon, pardon mol oksijen geldi. Şu şekilde yazalım. 2,982 mol oksijen. Tamam, güzel, bunu yapmayı biliyoruz. Ancak bulunan bu mol miktarlarına uyan geçici bir formül yazmamız lazım ki kaba formülü, ondan sonra da molekül formülünü bulalım. Formülü şuraya yazayım. Biz bu tabi normal klasik formata pek benzemeyecek. Buradaki karbonumuz 3,727 idi. Hidrojenimiz tabi ben işlediğimiz 2 deoksiriboz şekerinin molekül yazılışını bildiğim için bu şekilde yazıyorum. Size yazılışını da belirtebilir bazı sorular ama belirtebilir. Belirtecek demiyorum. Hidrojen 7,46, oksijen de biraz çok uzak oldu. Bu şekilde belirtelim. 2,982. Bu bizim geçici formülümüz. Normal standart akademide böyle bir şey göremezsiniz. Ancak o formülleri elde edebilmek için bu formüle ihtiyacımız var. Bulduğumuz sayıları en küçüğüne, yani oksijeni 2,982'ne bölerek indisleri tam sayı haline getirmeye çalışmamız lazım. Yani bunları teker teker 2,982'ye böleceğim. Yani burada görülür mü bilmiyorum. 2,982. Zaten oksijen 1 elde edecek. Karbonu şuraya yazalım. Hemen yine hesap makinemi çıkarayım. Ve 727'yi 2,982'ye oranlayalım ve 1,24 veya buradaki rakamları doğru yuvarlayacaksak 9'u 1,25 gelecektir. Hemen şu şekilde yazalım. 1,25. Hidrojen için de aynısını yapalım. Bu sefer de 7,46'ya oranlayacağız. Biraz yavaş gidiyor olabilir ancak yine de dayanın. 7,46 bölü 2,982. Yani 2,5 geldi direkt. Buradakilerle uğraşmayalım. Direkt 2,5 yazalım. 2,5. Oksijen de zaten 1. Eğer bütün alt indisler tam sayılardan çok az farklı ise, ki burada değil, tam sayıları yuvarlayabilirsiniz. Diyelim ki 3,99 geldi. Hemen direkt 4 yazabilirsiniz. Ve bu noktada hesaplamanızı aslında sonlandırabilirsiniz. Şimdi eğer bir veya daha fazla indis hala tam sayı değilse, ki burada böyle, bütün indisleri tam sayı yapacak şekilde küçük bir tam sayı ile çarpmanız lazım. Zaten kırılım noktası bu. İşin zor tarafı bu. Sizi zorlayacak kısım burası. Buradaki metot zaten belli. O tam sayıyı bulmak. Tabii mesela burada 25 ve 50 4 ile çarparsam 50'yi tam sayı eder. 25'i de o şekilde yuvarlayabilirim belki. Bu sebepten ötürü bütün değerleri 4 ile çarpıyorum. Yani buradaki karbon çarpı 4 çarpı 1,25. Ondan sonra buradaki hidrojen çarpı 2,5 çarpı 4. Bir de oksijenim zaten bir de çarpı 4 elde edilecek. Burada belirttiğim yöntemle bulduğumuz bu formül mantıken C5H10O4'tür. Olası en basit formül, yani kaba formüldür. Daha molekül formülü bilmiyoruz. Burası kaba formül. Hemen bu şekilde yazayım. Gerçek molekül formülü bu formüle eşit veya bunun katları olabilir. Örneğin mesela iki katını düşünelim. C10, H20, O8. 3 katını C15, H30, O12. Mesela bu şekilde gidilebilir. Eğer bu şekilde düşünecek olursak çarpan faktörünü bulmak için kaba formül tabanlı formül kütlesiyle bileşiğin gerçek molekül kütlesini karşılaştırmamız lazım. Bu da zaten sanırsam size soruda verilebilir. Farklı bir deneyde molekül kütlesini, ki bunu daha sonraki yöntemlerde de işleyebiliriz. 2-deoksiribozun deneysel olarak bulunan molekül kütlesi 130, pardon yanlış söyledim. Tam söyleyemedim. Pardon, 134 AKB'dir. Deoksiriboz 2 şekerinin.
Kaba formülde C5H10O4, buna göre de formül kütlesi, bunun da hesaplayacak olursanız 5 çarpı 12,0 011, 10 çarpı 1,008, 4 çarpı 15,999 veya 16 yapacak olursanız buradaki formülde şu şekilde rengi değiştirelim. 134,1 AKB değeri gelir. Şu 4 bu arada. Demek ki bulduğumuz buradaki kaba formül aynı zamanda 2 deoksiriboz şekerinin molekül formülüymüş. Yani buradaki molekül formülüyle kaba formülü aynı. Ancak her durum bu şekilde gelmeyecek. Kaba formül molekül formülün çarpanlarından, pardon, molekül formülü kaba formülün katlarından bir tanesi. Bunu deneyerek bulacağız. Zaten bize de soruda verilecektir. Bu durumda 2 deoksiriboz molekülünün bileşiğinin molekül formülü C5, H10 ve O4'tür. Biraz önce belirttiğim aslında sayacak olursanız 5 basamaklı yaklaşımı biraz sonra, daha doğrusu biraz sonra diyeyim, daha sonraki videolarda örneklerini yapacağız. Evet, bu videoda bizim belirttiğimiz gibi bir bileşiğin deneysel olarak bulunan, aslında evet deneysel olarak bulunan yüzde bileşiminden kaba formülünü bulduk. Bir sonraki videoda görüşmek dileğiyle.